Merhaba magazin severler. Bugün beş Temmuz Pazartesi. Sizlere bu videomuzda dünün yani dört Temmuz Pazar gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve fotoğraflarını gördüğümüz, yorumladığımız haberleri detaylarıyla magazinkolik nokta com sitemize girerek okuyabilirsiniz rahatlıkla. Ee, şu anda Facebook'tan canlı yayındayız. Instagram ve e, YouTube için de bant çekiyoruz. Ee, bu okuduğumuz, yorumladığımız haberlerin videolarını bu bantın sonuna ekleyerek tekrar hem Facebook'ta hem Instagram'da hem de YouTube'da tekrar yayınlayacağız. Ee, söz, sözü fazla uzatmadan ben hemen haberlerimize geçmek istiyorum. Ee, dün editörün seçtiği haberle başlamak istiyoruz. Tarkan e, kızı e, Liya'yı ilk defa e, bu kadar çok e, paylaştı, e, sosyal medyasında paylaştı. E, kendisi Doğan Cüceloğlu'nun bir kitabını okurken kitabı da, kızı da e, bir e, boyama kitabıyla objektiflere poz vermişti. Çok e, hoş bir pozdu, çok hoş, hoş bir e, fotoğraftı. Bunu da sizler için editörün seçtiği haber olarak yayınladık. E, İkinci editörün seçtiği haber İsmail Balaban, Survivor'ın şampiyonu biliyorsunuz. E, asıl mesleği e, hepimizin bildiği gibi güreşçi, e, milli güreşçi ve e, er meydanına döndü başlığıyla verdik haberi. E, antrenmanlara başladı. E, her türlü e, eksikliğini kapatmak için bir an önce antrenmanlarına başladı ve bayağı bol fotoğrafıyla sizler için bu antrenmanı da biz görüntüledik. E, haberimizi okuyabilirsiniz. Dün üzücü bir haber vardı. E, Karadeniz'in usta kemençe sanatçısı Mustafa Özdemir ani bir trafik kazasıyla hayatını kaybetti. Ee, biz Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine ve sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Ee, bir trafik kazası haberi de usta müzisyen Mazlum Çimen'den geldi. Nesim Çimen'in oğlu biliyorsunuz kendisi. Bir ara Zuhal Olcay'la yaşadığı aşkla adından söz ettirmişti. Ee, ve ettiriyor da, ettirmeye de devam ediyor. Ee, kendisi dün bir trafik kazası geçirdi. Arabasında çok hasar olmasına rağmen kendine şükürler olsun ki e, bir şey yok. E, sağlıkla e, hayatına devam ediyor. Ustaya biz geçmiş olsun diyoruz buradan. Yine bir başka Survivor şampiyonu, e, eski şampiyon Sabriye Şengül. Tabii Survivor şampiyonu değil. Kendi mesleğinde e, boksta şampiyon. E, Vendetta'nın düzenlediği bir organizasyonda altın kemere ulaştı ve e, şampiyon oldu. Biz Sabriye Şengül'ü de burada e, tebrik ediyoruz ülkemize kazandırdığı madalya için.
Taner Ölmez e, balayı yerine sahneye çıktı diye bir haber yaptık. E, Barabar grubuyla, Barabar grubuyla beraber e, Bursa Nilüfer Jazz Festivali'nde kendisi e, diğer oyuncu arkadaşlarıyla beraber, e, bazı oyuncu arkadaşlarıyla beraber sahne almış. İlginç bir haber. Okumanızı tavsiye ediyorum. Efendim, Facebook kullanıyorsanız eğer, şu anda da canlı yayın yapıyoruz. Ee, ve size yazdığımız bazı programlar var. Bunları indirdiyseniz lütfen hemen silin. Çünkü e, şifreniz çalınma tehlikesi altında bu programlar sayesinde e, ve Google Play'de bu uygulamaları tamamen kaldırdı. E,